Günaydın. Dün yatay bir kapanış gerçekleşti. Daha eksi bir seansa başlamıştık ama toparlanmayla S and P artıda, diğerleri de hafif eksi de kapattı gibi gözüküyor. Burada yeni çok fazla söyleyebilecek bir şeyim yok. Dün zaten detaylı bir mail geçmiştim. iki bin seksen seviyelerinde hem vadeli de hem spotta bir takılma olacağını belirtmiştim. Dün de kapanış yine iki bin seksen seviyesinde oldu. Tabii daha düşük seviyeleri görüp reddetmesi olumlu bir gelişme olsa da kuvvetli bir yukarı harekette yapamadığını görüyoruz. Dolayısıyla bu seviyelerden net bir yukarı hareketi getiremediği durumda aşağıya doğru satışlar iki yüz günlüğe doğru devam edecektir ki şu an içinde beklentim bu yönde. Bugüne baktığımızda önemli bir veri açıklaması olmadığını görüyoruz. Çok büyük bir ihtimalle yarın gelecek olan perakende satışlar piyasayı daha fazla etkileyebilecek bir gelişme olacak gibi gözüküyor. Bu nedenle Amerika'ya çok fazla ağırlık vermek istemiyorum. Tabii günün olayı veya dün akşam açıklamayla beraber beklentilerin yoğunlaştığı yer Shanghai Composite'ti. A-Shares'in alınıp alınmayacağıydı. Şurada intraday olarak bir bakalım. Açıklanan kararı dün paylaştım zaten. Pardon. Ee, Endekse dahil edilmedi. E, doğrusu da e, buydu zaten. Çünkü yeterince gerekli koşullar yerine getirilememişti. E, ama iki bin on altı değerlendirmesi öncesinde e, eğer gerekli değişiklikler yapılırsa e, hangi konularda olduğunu dünkü mailimde görebilirsiniz. Yapılması gereken düzenlemelerin e, hızlı bir şekilde M S C I'ye dahil edilebilecek. Bu açıklamayla beraber e, kuvvetli yüzde ikilere varan e, bir satış olduğunu gördük. E, ardından ama toparlandı ve aşağı yukarı satışın tamamını geri aldıktan sonra e, ilk seansı hafif bir e, eksiyle sıfır nokta kırk beş eksiyle kapatmış durumda. E, çok gösterge bir e, gelişme değil bu. Çünkü e, hala Kasım ayında S T R beklentisi var. E, değişiklikler olursa zaten M S C I'ye girebilecek durumda. E, hükümetin e, aldığı e, önlemler, daha doğrusu önlem demeyeyim de e, attığı adımlar nedeniyle kuvvetle muhtemel hisse senedi piyasasına girişleri devam ettirecektir. Dolayısıyla sadece M S C I e, kararına bakarak bir e, balonun patlamasını, çöküş beklemek çok doğru olmaz diye düşünüyorum. Ama şurada gördüğümüz e, kuvvetli e, yükselen e, trend çizgisi ki aşağı yukarıda zaten e, bu seviyelerin e, kırılmasıyla beraber yukarıya net bir trend başladı. E, aşağıya doğru bir e, düzeltmede dört bin altı yüzleri görebileceğimizi ki önceki tepeye de aşağı yukarı e, geliyor. E, dolayısıyla buralardan gelecek olan satışları biraz doğal karşılamak lazım. M S C I ile beraber e, zaten endeksin çökeceğini beklemek e, çok doğru olmayacaktı diye düşünüyorum. E, bunun dışında Asya seansında diğer endekslere de baktığımızda e, önemli bir hareket olmadığını görüyoruz. E, hafif eksiler Ve şurada gördüğünüz Hindistan'dan yüzde bire yakın bir artı söz konusu. Çok hareketli bir seans değil. Euro tarafına gelirsek, Euro tarafında Cuma günü non-farm'la beraber gelen alışlar, şurada açarsam on elli seviyesinin on elli on otuz seviyesinin kırılmasına yetmedi. Dolayısıyla da piyasanın toparlanmaya başardığını görüyoruz. Şuradaki son seanslara bakarsak on ellilerin bir iki kez test edildiğini ama kırılmadığını görüyoruz. Dolayısıyla piyasa yukarıya doğru gidiyor ki bu defa on dört yetmişlerin test edilmesi bence kırılması ile sonuçlanacaktır. Dolayısıyla bu seviyeye doğru bir hareketi hemen satmak istemiyorum. Ama spread tarafında ki farkındaysanız birazdan da konuşuruz. Zaten on yıllıklar bütün dünyada yükseliyor. Spread tarafındaki hareket Amerika tarafındaki yükselişte de bypass edildiği için gördüğünüz gibi yukarı hareketi henüz onaylamayan bir euro içindeyiz. Bundan dolayı gün içinde zaten sert satışlar geliyor. Şu anda da spread açısından baktığımızda euro'da olmak çok doğru değil gibi gözüküyor. Japon yenine hemen buradan geçeyim. Japon yeninde tabii Kuroda'nın önemli açıklamaları oldu. Şurada gördüğünüz gibi reel efektif oranın kurdaki seviyenin daha fazla düşmesini beklemediğini söylüyor. Ardından bazı konuşmalar, açıklamaları daha oldu. Buradaki stratejimi hafta başında zaten paylaşmıştım. Bir satış için bakıyorum ama tekrar yüz yirmi iki seviyesinin altına geldiğinde, pardon yanlış söyledim, yen alış için, dolar satış için daha netleştirmem gerekirse bakıyorum ama yüz yirmi iki seviyesinin altına gelmesi durumunda şu anda tetiği çekmek için henüz erken olduğunu düşünüyorum. Ben biraz daha güvenli hareket etme taraftarıyım. Dolayısıyla yüz yirmi ikilerin altına kayması durumunda yen de şuradaki yükseliş biraz tuzak veya sahte bir yükseliş olacak. Daha düşük seviyelere doğru doların geri çekilmesini bekleyebiliriz diye düşünüyorum. Buradan metallere geçelim. Metaller tarafına baktığımızda şunu tekrar takayım. Metaller tarafına baktığımızda altının e, yukarı bir hareket yaptığını görüyoruz. E, yetmiş beş seviyesinin altına kaydı e, ama buralardan tepki vermeye çalışıyor. E, Burada birkaç kez muhtemelen stoplanmak söz konusu olacaktır. E, Ama baktığımızda çok kuvvetli bir e, hareket yaptığını da e, düşünmüyorum. Gümüş tarafında dün yüzde birlere yakın bir e, artı vardı. Şurada iki günlük açabilirsem eğer e, bütün primi dün geri verdiğini görüyoruz. E, Şurada gördüğünüz üzere kuvvetli bir yukarıya hareket yaptık. on altı yirmilere kadar çıktığını gördük ama kapanış on altı seviyesinin altında oldu. Dolayısıyla çok da kuvvetli bir piyasadan, değerli metal piyasasından bahsetmek mümkün değil ama kısa vadeli baktığımızda desteklerin tutunmaya çalıştığını görüyoruz. Aynı şekilde altın endeksine de endekslerinden bir tanesine baktığımızda yine dün altındaki toparlanmaya rağmen hafif bir eksiyle kapandığını gördük. Bundan dolayı çok kuvvetli bir altın hareketi beklemiyorum ama şu an için altında olan biteni değerlendirirsek hala bin yüz yetmiş beş ile bin iki yüz onlar arasında gidip geldiğini söyleyebiliriz. Benim beklentim malum, tekrarlamama gerek yok diye düşünüyorum. Bono piyasasında tabii çok kritik hareketler görüyoruz. Amerikan on yıllıklarında iki kırk beşlere geldik. Alman bundlarında da sıfır sıfır yedilerden yüzde birlere gelmek üzereyiz, yüzde birlere dayanmış durumda. Hem kısa hem uzun vadeli bir bakalım. Kısa vadede dün de paylaştığım gibi hisse senedi piyasasındaki düzeltme ihtimali kuvvetle muhtemeldir ki on yıllıkların çok yukarıya gitmesini engelleyecek diye düşünüyorum. Yani e, alım getirecektir hisse senedi piyasasında yaşanacak e, sert bir satış. Şurada iki bin yedi, yani işlerin iyi olduğu son zamanı e, baz alarak bir trend çizgisine e, bakalım. Bu açıdan baktığımızda e, şuralarda gördüğümüz aşağı yukarı iki elli üç iki elli dört seviyeleri e, önemli gibi e, gözüküyor. Zaten şuradan da e, ufak bir direnç seviyesi olduğunu görüyoruz. Yani içinde bulunduğumuz seviyeler biraz takılması e, muhtemel seviyeler olacaktır. E, ama bir de daha uzun vadeli göz atmakta fayda var diye düşünüyorum. Şunu e, bin dokuz yüz seksenden itibaren e, alalım ki neden bin dokuz yüz seksen? Çünkü bin dokuz yüz seksende e, uzun süre yükselen yirmi otuz yılda bulan bir yükseliş trendinin e, bittiği, zirve yaptığı e, yerdi getiriler açısından. bin dokuz yüz seksen üzerinden bakarsak da e, şurada görüyorsunuz. Tabii e, farklı farklı e, çizilebilir. E, ben şu noktadan çizmeyi e, tercih ediyorum. E, hem e, daha fazla sayıda e, tepeyi alabiliyoruz, hem de şurada e, tarihi dip olduğunu ve bundan sonra uzun on yıllar boyunca faizlerin yukarı gitmesini düşündüğümü paylaşmıştım. Dolayısıyla e, bu trend çizgisini tercih ediyorum. E, teknik analistler farklı seviyelere de bakabilir ama şuradan baktığımızda e, önemli bir e, dip olduğunu e, ve trendin yukarıya döndüğünü söylemek bence mümkün. E, tabii bu işte e, piyasadaki e, toparlanmadan, beklentilerin iyimserlik, e, iyimserleşmesinden, e, ekonomik verilerin iyi gelmesinden vesaire e, bağlanacaktır. E, öyle bir durum e, söz konusu değil. Yani e, şu dönemlerde de e, o dediklerimiz e, oluyordu ama on yıllıklar e, geriliyordu. E, dolayısıyla çok da e, zannedildiği gibi bu işler düzeldiğinden dolayı olan yukarı bir hareket değil. E, ama bu konuyu e, gerçek yukarı, e, balonun gerçekten patlamaya başladığı e, noktada tartışmayı daha e, kayda değer buluyorum. E, hemen break-even'lara da bir göz atalım. Amerika'daki e, durum nasıl? E, çok ciddi bir yükseliş var mı? Hayır, yok. Geçtiğimiz günlerdeki e, seviyelerde e, bulunuyor hala. E, beş yıllık swaplara da bir göz atıp tamamlayalım. Orada da çok önemli bir enflasyon hareketi olmadığını görüyoruz. Yani piyasada işler düzeliyor, enflasyon alıp başını gidecek gibi bir beklenti yok. Evet, enflasyon beklentileri yükseliyor ama öyle işler iyiye gidiyor, çarklar dönüyor, hadi arkadaşlar on yıllıkları bu nedenle satalımlık bir durum yok. Tabii piyasa ilk başta böyle zannedecektir. Böyle düşünmesi de doğal diye düşünüyorum. Hemen son kısaca petrole bakalım. Dün kuvvetli bir yukarı hareket geldi. Burada da temel neden Amerika'daki açıklama gibi gözüküyor. Temmuz ayında üretim yedi ana bölgedeki sahadaki üretimin azalacağı beklentisi. Bu tarafta söyleyebilecek çok fazla bir şeyim yok. Daha önce söylediğim gibi elli altı civarı stop loss olacak şekilde long pozisyonlar taşınabilir. Yukarıya doğru iki yüz günlük ortalamaya doğru bir hareket yaşanacaktır. Ama genel olarak baktığımızda ana bir yukarı trendten ziyade yatay düşüş bir diyebileceğimiz bir dönem bence önümüzdeki aylarda, yıllarda bizi bekliyor. Herkese iyi günler diliyorum.